YouTube kanalımdan herkese merhaba. Bugün bu videoda iki tane sergi izleyeceksiniz. Birinci sergi eğitmen Rumeysa Gökçen Göcekli ve Doçent Doktor Nodira Güstav'ın hazırlamış olduğu Kökleri Anımsamak, Türk Mitolojisi ve Şamanlık Resim, Heykel ve Seramik sergisi olacak. İzmir Konak İlçesi Kemeraltı Çarşısı 2. Beyler 848. Sokakta bulunan Arya Kamalı Uluslararası Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenleniyor. Serginin düzenlenme tarihi aralığı 7 Mart ve 14 Mart 2023. İkinci sergi Şirvan Akgül'ün hazırlamış olduğu Şirvan'ın Kadınları isimli resim sergisi. Sergi İzmir Konak İlçesi Kemeraltı Çarşısı 2. Beyler 848. Sokakta bulunan Arya Kamalı Uluslararası Kültür ve Sanat Merkezi'ne bağlı Arya Art Kafe'de düzenlenmektedir. Serginin düzenlenme tarihi aralığı 2 Mart ve 12 Mart 2023. Ben de bu sergileri sizlerle beraber hep beraber göreceğim. Başlamadan önce Instagram adresim Fuat Dikişik Hayatlar. Videoyu beğenirseniz eğer beğen tuşuna basıp abone olursanız video başka kişilere de erişir. Hadi başlayalım.
Ben Nodira Güçsav, Özbekistan Harezm ilinde 1974 yılında doğdum. Biyoloji öğretmenliği okudum. Sonra araştırmacılıkla devam ettim. Doktoralık yaptım ama resim yapmak, edebiyat benim çocukluğumdan tutkum olduğu için hayatım boyu onları da sürdürdüm. Özellikle benim için en işte aşkla, tutkuyla, heyecanla araştırdığım konular ve beni daha çok kendine çeken konular ruh dünyası, işte insan ve doğa, bilinç konuları veya mesela yeni dünya insanı nasıl olması lazım. Bu konulardan yola çıkarak çokça resimler yapmakla, yazılar yapmakla beraber onlar da birer sergilerde insanlarla buluşmama vesile oldular. Veya dergilere ve kitaplarda, kitaplarım yayınlanırken bu konularla ilgilenen insanlarla tanışmama aracılık ettiler. İşte bir gün 20 yaşımdan ilk sergiler, kişisel sergiler yapmaya başladıysam Çin'de, işte Amerika'da karma sergilere katıldım. Çin'de kişisel sergi yaptım ve Türkiye'de ilk sergim 2009 yılında Taksim Sanat Galerisi'nde olmuştu. Ondan sonra Türkiye'nin birçok illerinde kişisel sergiler yaptım. İzmir'de bir gün Arya Kamali Galerisi'nde işte arkadaşım Rümeysa ile beraber biz köklerimizi hatırlayalım, atalarımızın işte ruhlarını hatırlayalım diye yola çıkarak ikimizin de aynı konuda yarattığımız eserlerle bir sergiye adım attık beraber.
Merhabalar, ben Rümeysa Gökçen Göcekli. 1991 yılında İzmir'de doğdum. 9 Eylül Üniversitesi'ni 2013 yılında bitirdim. Resim öğretmenliği bölümünü ve şu an heykeltıraş, ressam ve resim öğretmeni olarak, görsel sanatları öğretmeni olarak devam ediyorum kariyerime. Seferihisar'da çalışıyorum. Ben de çocukluğumdan beri Türk kültürü ve Türk mitolojisi ve doğa ve feminizm üstüne çalışıyorum ve bu şekilde devam etmekte. Ağırlıklı olarak konularıma dediğim gibi Türk kültürü, Türk mitolojisi, feminizm ve doğa ile kendimi anlatmaya devam ediyorum görsel sanat çalışmalarımda.
İşte bugünkü sergimizde ağırlıklı olarak Türk mitolojisini ifade etmeye çalışıyoruz. Bu benim için en eski kültürlerden biridir Türk mitolojisi. Mesela ben başka halkların etnik mitolojilerine de çok merak salıyorum ama mesela Maya şamanizmi veya Kızılderili kültürü veya herhangi bir memleketin Hindistan, bunları ben araştırdıktan sonra kendi Türk mitolojisinin, Türk kültürünün çok yani tahmin edebildiğimizden çok ötelerde, yani eski, çok eski 50 bin hatta 70 bin diyebileceğimiz bir zamansal kavramı içine aldığına emin olabilirim. Şu an mesela tarihle veya araştırmalarda tam olarak belki yansıtamıyoruz ama şimdi yeniden açılmaya başlayan yeni araştırmalar bize bunu eminlikle söylememize imkan veriyor. Mesela Ana Tanrıça Umay karakteri arketip olarak 40 bin yıl öncesinden başlandığına eminiz. Yani bunun bilimsel ispatları, delilleri de vardır. Kimdir Ana Tanrıça Umay? Bu doğada hayvanları, kadınları, anneleri, özellikle çocukları koruyan bir tanrıçadır. Eskiden ve hala bazı mesela Özbekistan, Kırgızistan'da veya Anadolu'da hala onu bilen, mesela kadınlar doğurmadan önce ona mesela dua ettiklerini biliyoruz. Çocuklarını ona emanet ettiklerini biliyoruz. Bildiğim kadarıyla Rumeysa da Tanrıça Umay'ı çok incelemiş ve aksettirmeye çalışmıştır. Bu heykelin hangi şey üzerineydi?
Bu heykelim feminizm temalı ve Dünya Kadınlar Günü haftasında olduğumuz için bu heykeli de sergimizde sergilemek istedik. Bu aşık olmuş bir kadını betimliyor. Uyanan Bahar çalışmanın adı. Olsa olsa aşık olmuş bir kadının kalbidir Uyanan Bahar şeklinde. Ve Bir kadın hayat zorluklarından tıpkı bir taş gibi, bir kaya gibi güçlü olmak zorunda olsa da aşık olduğu zaman çiçekler açıyor, bunu görüyoruz. Bunu betimlemek istedim.
Çok güzel. Şimdi şöyle devam edelim, anlatalım. Bu tablomda adı Sirius'tur. Yani ben çok uzun konuşmak istemiyorum. Çok ilgi duyan insanlar zaten araştırmışlardır. Ben yeni dönemi böyle başlamak istedim 2023'ü. Ve bütün yeni dünyayla ilgili veya ruhun bir sonraki tekamülüyle ilgili kendi arzularımı, hayallerimi veya hissettiğim şeyleri böyle renklerde ifade etmek istedim. Bu yağlı boya tablomda şamanın dünyasını ifade etmek istedim. Mesela şaman kendi bilinç üstü varlıklarla, dünya üstü varlıklarla veya diyelim ki öte dünyaların varlıklarıyla, daha nefis, latif varlıklarla şey yaparken, bir ilişkiye girerken onlarla mesela insanlar ve onlar arasında aracılık etmeye çalışırken birçok gök katlarını yukarıya kat etmesi lazım deniliyor. Onu ifade etmeye çalıştım burada. İşte bazı tablolarımda yaptığım gibi Tanrı Dağların Elçileri adlı tablomdur bu. Orada yine aynı şekilde Türk mitolojisinden, Türk inançlarından, en kadim inançlarımızdan yola çıkmaya çalıştım. Bu tablom Isis adlı tablomdur. Eski Ra inancı, eski Mısır inançlarının bize bıraktığı hala süregelen ve son zamanlarda bir daha yeniden uyanış yaşamaya başladığı dönemler, o anlamları ifade etmeye çalıştım. Yine gördüğünüz gibi işte tanrıça konusu, şaman konusu. Burada yine aynı şekilde şamanın dünyası.
Burada da yine mesela yağmur doğası, burada alttaki şaman davulunun üzerinde betimlenen resimde yağmur ayini yapan insanlar ve yine ona yönelik araştırılmış şaman davulu üzerindeki figürler vardır. Burada yine bu çalışmanın adı yine ayindi. Burada da yine ayin yapmakta olan insanlar, kurban getirdikleri kurbanlar ve doğa için doğanın yine üzerinde bereketli geçmesi için Yapılan dualar var. Burada daha imgesel bir çalışma var. Bu Gören Şaman Yolculuk ismi diyorum. Ve bir küçük feminist serimizden bu art doll çalışması diyoruz bu tip çalışmalara. Yani sanat bebek çalışması. Burada bu kızımızın adı Umay. Kendisi Zamane Kızları isimli seriden ve bir müzisyen, ünlü bir müzisyen olmak isteyen Umay adında bir kızımız. Adı Umay olduğu için, Nodira'nın kızının adı da Umay olduğu için bu sergide yer vermek istedim. Burada Kayalık İyesi isimli çalışmam var. Bu da Türk mitolojisinden bir karakter, iyicil bir karakterdir. Kayalıkları korur. Türk mitolojisinde her nesnenin bir kendine ait ruhu vardır. Bu da onlardan biri. Ve burada Çiçek İyelerinin Ecesi ismini koyduğum Çiçek İyeleri serisi oluşturdu adlı çalışmamdan bir parça. Çiçek iyeleri aslında çiçeklere verilmiş tek tek iye isimlerine rastlamıyoruz ama ben Türk mitolojisinden esinlenerek yeni bir seri oluşturmak istedim. Ve burada da yine Işıldayan Selçuklu isimli mumluk çalışmam var seramikten ve Çiçek İyelerin serisinden Yaprak İyesi çalışması var. Şimdi şöyle geçersek yine Işıldayan Selçuklu serisinden ve yine Filizlenen Selçuklu bir saksı çalışması. Yine bir seramik figürü görüyoruz oradan ve bu çalışmam da renkli bir eskiz çalışması. Yılan Ana ve Yılan Ata, Erbüke ve Eşbükelerin şahıdır Türk mitolojisinde. Diğer odaya geçelim.
Çok kısa bir genel konseptini anlatmak istiyorum tekniklerine. Burada kökleri anımsamak olarak çizdiğim tablo var. Burada şaman kız tablosu, ışık işçiliği. İşte burada da insanın iç dünyası, mesela içgörüyle, farklı bir görüyle açılma, kalp gözünün açılması olarak ifade etmek istediğim tablolar. Burada da işte ot ana, ateş tanrıçası, su ana, dünya ana, o şekilde doğanın farklı, kendini farklı elementlerle, farklı bir ruhlarla göstergesini bu şekilde imgeler, yani bu metaforlar şeklinde göstermeye çalıştım.
Bu yağlı boya tablomu 2020 yılında yapmıştım. Ak Ana adı öyle ve eski Altay efsanelerine dayanıyor. İlk önce hiçbir şey yokken dünyada Ak Ana vardı deniliyor. Yani yaratıcılık ilkesini ifade eden bir imge olarak kabul ediyorum ben onu. Belki ilksel bir güçtür. Yani bildiğimiz bir yaratıcı bir dürtü olabilir. Ve Altay efsanelerinden okuyanlar varsa, ilgi duyan varsa bu hikayeyi bilirler. O hikayeye göre yaptım. Bir de bazı dönemlerde bende siyah beyaz resim yapma gibi bir heves, karşı konulmaz bir heves uyanıyor. O zamanlar ben renkli yapamıyorum. Ne zaman oluyor bu? Mesela tamamen bilinçle ilgili bir şey olarak görüyorum. Mesela yaşamla ilgili dönemlerde renklerle geliyor. Ama bilinçle, tefekkürle, düşünceyle ilgili olduğu zamanlarda da siyah beyaz resimler oluşuyor ve onlar tamamen bir farklı bir tarzdan geliyor. Mesela şurada hemen arkanızdan başlanan 2005 yılında ben Belçika'da staj yaparken çizmeye başladığım eserlerdir bunlar. Ve kendi rüyalarımı, duru görülerimi çizmeye çalışmışımdır. Ondan sonra şu şekilde devam etti. Yani seneler içinde bu tarzda yaptığım işler de biriktiği için onları da sergide sergilemek istedim. İşte bunlara mesela bazen olur ki böyle kendi kendine çok farklı bir şeyler tefekkür etmeye başlıyorsunuz veya hayal etmeye başlıyorsunuz. Bazen vizyonlarınız oluyor ve onları aslında kendimi daha da ustalaştırarak daha da vurucu bir başka bir ifade tarzlarıyla ifade etmeye çalışıyorum. Ve böyle rüyamsı tablolar oluşuyor. Aslında tablolarım hakkında çok fazla konuşmak da istemiyorum. Çünkü yani sözle, sesle anlatamadıklarımı kitaplara dönüştürmeye çalışıyorum zaten. Şu anlığına 5 tane kitabım yayınlanmıştır. 6. ve 7. kitabım yayın evinde yayına hazırlanıyor. Mart ayında 6. ve 7. kitaplarım da Okurlarımıza sunulacaktır. Ben ilk kitabımı 2009 yılında Özbekistan'dayken yayınlatmıştım. Türkiye'de Ölenler Kuş Olurlar diye ikinci şiir kitabım çıktı. Sonra Çocuk ve Hayat Ağacı diye Türk mitolojisinden ve şamanlıkla ilgili çocuklar için bir roman yazmam istendi bir yayın evi tarafından. Ve benim de zaten çok ilgi duyduğum bir konu olduğu için ve bu konuda edebiyatta bir yani yeni yeni başlanan bir konu olduğu için mesela biz Avrupa masal filmlerini ya da Avrupa çocuk masallarını okumayı çok seviyoruz. Ama oysa ki kendi Türk kültürümüzden de çok güzel çocuklar için romanlar, hikayeler çıkarabiliriz. Ve bu açıdan bir Oğuzhan adlı çocuğun macera dolu bir hayat kesitini anlatmaya çalıştığım bir kitaptır. Ve içinde kendi çizdiğim tablolarımla illüstrasyonunu da verdik. Yani bunu sadece çocuklar değil, büyük insanlar da, gençler de, büyük insanlar da, Türk mitolojisi ve şamanlıkla ilgilenen herkes okuyabilir. İkinci kitabım Gizli Kapı. Ben Türkiye'ye geldikten sonra ilk Indigo dergisinde, sonra Yuvaya Yolculuk, Üçüncü Göz, Kirpi dergilerine de makaleler ve yazılar yazmaya başladım. Ve onlar 7 sene içinde biriktiler ve aralarından en mesela okurlar tarafından en çok geri dönüş alabildiğim ve kendimin de kendi düşüncelerimi en iyi ifade edebildiğimi düşündüğüm makaleleri ve yazıları bir araya getirdik ve Gizli Kapı adındaki bir kitap ortaya çıktı. Ve Altın Hızma kitabım da Yol Akademi tarafından geçen sene kitap haline getirildi. Yarışmayı kazanarak onlar bana şöyle yardımda bulundular. Yarışmayı kazandı ve yedinci kitabımda Ateşin Fısıltıları kitabım yine Yol Akademi Yayın Evi'nden yayınlanıyor. Burada yine her zamanki gibi işte benim insanlara anlatmak istediğim, yani dünyayı maddesel, şekilsel olarak değil, yani daha çok ruhumuzu öne koyarak, manevi değerlerimizi öne koyarak, ruhsal arayışlarımızı öne koyarak yaşamamız gerektiği, yani bu artık mesela bazen çok acı veren bir konudur benim için. İnsanların çoğu gerçekten uyuyor gibi oluyor ama uyanan insanlara da acıyorum. Aa, biz uyandık şimdi ama geri kalanlar uyuyor. Biz ne yapalım, ne yapabiliriz gibi bir sorular soranlar oluyor. Yine de yani kalbimiz açık olup yaşamak bize daha çok şey kazandırıyor diye düşünüyorum. Belki acıları, ıstırapları olabilir. Belki bir yere kadar kendimizi anlatamadan lakayt insanların arasında yaşıyor gibi olabiliriz bazen. Ama emin olalım ki Bu hayatımızı bence yani dünyaya doğma misyonumuzu aklayan bir şey bence. Yani yarı uykuda veya bir makina gibi yaşayıp geçmektense bir arayışlar içinde, farklı bir ruhsal anlamda farklı bir arayışlarda olarak, sorgulayarak, farkında olarak yaşamamız bizim için daha bir güzel, daha anlamlı hayat veriyor diye düşünüyorum. Bütün kitaplarımda, tablolarımda, sohbetlerimde işte bunları ifade etmeye çalışıyorum.
Merhaba, ismim Şirvan, soy ismim Akgül. 1973 Ağrı doğumluyum. 2004'ten beri yağlı boya resime ilgi duydum. 2 yıl özel ders aldım Esat Acet Nuhoğlu hocamdan. Sağ olsun beni yüreklendirdi o. 25 yıldır birçok yerlerde çeşitli sergilerim oldu. Karma sergilerim ve kişisel sergilerim oldu. Bu benim 5. sergim. Fıçı kapaklarına çalışıyorum ben. Bu şekilde geri dönüşüme katkıda bulunmak için bir çevreci insan olarak ses getirmek istedim. Yani yağlı boya çalışmalarım. Çalışmalarım genelde özgün ve soyut portre çalışmalarım. Genelde bu şekilde çalışmalarım oluyor. İsterseniz birlikte gezelim, görelim. Resimlerimi sizlerin beğenilerine sunayım. Resimlerimde daha çok kadınları ele aldım. Kadınlar Günü'ne özel bir sergi bu. Kadınların ruh hallerini yansıtmaya çalıştım. Herkesin kendinde bir şeyler bulabileceği, işte hüzünleri, mutlulukları, sevinçleri, travmaları, bunlara değinmek istedim. Bir şekilde ruh hallerimizi yansıtmaya çalıştım kadın olarak. Bu şekilde resimlerim yine. Böyle. Yağlı boya resimlerim. Tuval daha çok çalışmıyorum. Genelde fıçı kapakları olduğu için hep bu obje üzerinden gidiyorum. Kendim monte ediyorum, kendim işte uğraşıyorum, seviyorum bir şeyler üretmeyi, bir şeyler ortaya çıkartmayı. Hazırcılığı sevmiyorum açıkçası.
Genel olarak fıçı kapaklarına mı yapıyorsunuz resimleri?
Evet, son 3 sergim fıçı kapakları üzerine yoğunlaştım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle mekanlara hitap ettiğini düşünüyorum ve daha küçük objelere çalışmak daha zevkli. Ve ahşabın kendi dokusunu seviyorum. Onun üzerinde yağlı boyanın duruşunu seviyorum. Canlı renkler elde edebildiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum, gelen yorumlar bu yönde hep.
Beğenildiğini düşünüyorum. Herkesin yorumlarını dinlemek beni gerçekten mutlu etti. Herkesin kendinden bir şeyler bulması, kendilerine benzetmeleri beni keyiflendirdi açıkçası bu sergide. Çok verimli buldum yani gelen yorumları. Bu beni daha da yüreklendirdi. Böyle gezebilirsiniz yine buraları da. Bunlar tamamen benim hayal dünyam, rüyalarım, yansıtmaya çalıştığım. Kendi evimde böyle atölye ortamım var. Orada böyle bana terapi gibi çok kafamı dağıtabiliyorum, dinlenebiliyorum. Sanatın gerçekten iyileştirici olduğuna inanıyorum. Şu dönemlerde gerçekten hepimizin buna ihtiyacı var. Biraz da ona ses getirmek istedim. Sanatla bütünleşip iyileşmek adına, kadınları bir araya toplamak adına böyle bir eserler sundum. Siz sanatseverleri de bekliyorum ayrıca sergime. Keyif alabileceğiniz sergi olduğunu düşünüyorum. Böyle yakınlaşın isterseniz buradan.
Peki son sözünüz ne olur?
Son sözüm sanat iyileştirir ve dünyayı kadınlar güzelleştirir diyebilirim. Çünkü kadınlar renklidir. Çünkü hayata renk katan yine kadınlar.